Herkese merhaba. Bu videoda elimdeki tabloda bulunan tarihsel değerin gün olarak karşılığını bulmayı göstereceğim. Şöyle ki mesela elimde şöyle bir randevu takvimi var. Burada saatleri yazıyor. Burada da günleri bu tarihe göre otomatik olarak yazdırmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Eşittir diyorum. Metne çevir. Haftanın günü. Hangi yerdeki e, değeri seçeceksem tıklıyorum. Daha sonrasında noktalı virgül. Burada da şu seçenekleri sunuyor. Hafta hangi günden başlasın gibi. Biz de pazartesi ve pazar arasındaki değerleri göstereceği için ben burada ikiyi seçiyorum. Parantezi kapatıyorum. Daha sonrasında bir noktalı virgül daha koyup burada dört tane G yazıp bu da günü simgelediği için tekrardan parantezini kapatıyorum ve günleri bana otomatik olarak getirmiş oluyor. Sizler de bu şekilde tablolarınızda bu değerleri buldurabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.